Adıyaman, Malatya, Hatay bölgesinin insanlar yine Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı tercih etti.
Maraş gereken dersi verdi.
Afet bölgesinde seçmenin tercihi değişmedi. Deprem bölgesinde seçime katılım yoğundu. on bir ilde en çok oyu alan yine Cumhurbaşkanı Erdoğan oldu.
Allah başımızdan eksik etmesin.
Rakamlar gösterdi ki afeti yaşayan vatandaşlarımız Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ciddi anlamda teveccühde bulundu ve oy oranlarında Erdoğan'a güvendi. Tabii bütün bunlarda depremden sonra yapılan hizmetlerin hızlı şekilde hayata geçirilmesinin büyük etkisi var.
Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta Erdoğan yüzde yetmiş bir nokta seksen sekiz oy aldı. Kılıçdaroğlu ise yüzde yirmi iki nokta yirmide kaldı.
Tayyip Baba seni seviyorum. Senin ömrün yetmezse benden alsın. Ölümüne Recep Tayyip Erdoğan.
Asrın felaketinin ardından başlatılan bölgedeki çalışmaları ve atılan temelleri depremzede seçmen karşılıksız bırakmadı. Malatya yüzde altmış dokuz nokta otuz dokuzla Erdoğan'ı seçti. Adıyaman'da ise Erdoğan oyların yüzde altmış altı nokta yirmisini aldı.
Yaparsa Cumhurbaşkanı yapar. Allah yar ve yardımcısı olsun. Biz Diyarbakırlı olarak Cumhurbaşkanımızın yanındayız.
Sosyal medya üzerinden yapılan deprem bölgesindeki seçmenlere yönelik algı operasyonları da sonuçsuz kaldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan Kilis'te yüzde altmış beş nokta elli beş oy aldı. Kılıçdaroğlu ise oyların yirmi altı nokta doksan altısını aldı. Şanlıurfa'da da Erdoğan yüzde altmış iki nokta sıfır bir ile öndeydi. iki bin on sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde olduğu gibi bu seçimde de Erdoğan o illerde birinci çıktı. Elazığ'daki oy oranı yüzde altmış yedi nokta on sekizdi. Osmaniye ise yüzde altmış iki nokta otuz bir ile Erdoğan'ı tercih etti.